Her yıl internette giderek daha fazla artan bir soru var. Ben neden bu kadar yorgunum? Hepimizin hissettiği ama tam olarak anlamadığı bir şeyi anlamaya çalışıyoruz. Her sabah uyanıyoruz ve bir önceki güne göre daha yorgun hissediyoruz. Hatta bazen şöyle oluyor. Ne kadar uyursak uyuyalım bir türlü toparlanamıyoruz. Gün boyu enerjik hissedemiyoruz. Hayatımızı, günümüzü dolu dolu yaşayacak o enerjiyi kendimizde bulamıyoruz. Bu videoda size daha çok uyuyun ya da yatmadan önce telefonunuza daha az bakın gibi şeyler söylemeyeceğim. Kan testlerini yaptırdığını ve sonuçlarda yorgun hissetmene sebep olacak bir anormallik olmadığını düşünerek, ki bu ilk yapmamız gereken şey, bu konuyu biraz farklı ele almak istiyorum. Hayatının uzunca bir bölümünü yorgunluktan sürünerek geçirmiş bir insan olarak araştırmalarımı 4 başlık altında topladım. Hadi gelin hepimizin neden bu kadar yorgun olduğunu ve bu konuda neler yapabileceğimizi anlamaya çalışalım. Neden bu kadar yorgun hissettiğimizi anlamak için sizi 300 bin yıl öncesine götüreceğim. Bir mağara insanını düşünün. Fiziki anlamda bize göre biraz farklılıkları olsa da beyin yapısı bizimkine çok benzer. Ama beynini kullanma şekli bizimkinden çok farklı. Benzer beyinler ama tamamen farklı dünyalar. Mağara insanı bir sabah kalkıyor ve bir takım kararlar alması gerekiyor. Bugün suyu nereden bulacağım? Avlanacak mıyım yoksa meyve mi toplayacağım? Bulduğum bu mantar yenir mi acaba? Gününü çoğunlukla kamp alanında bulduklarını yiyerek ve grubuyla sohbet ederek geçiriyor. Yani beyni çok aktif değil. Gün rutin, kararlar da basit. Peki bu mağara insanını şimdi 2025 yılına ışınlayalım. Sabah uyanıyor ve onun da aklında şu sorular var. Telefonum nerede? Ben bugün ne giyeceğim? Ah, hava nasıldı bugün? Çocuğun okul toplantısı bugün müydü? Öğlen yemeğini nerede yesem? Ah, bugün vergi borcunun son günü müydü? Ah, şu an çok bunaldım. Sabah 8.30'da daha günün başında sayısız karmaşık kararlar almış durumda. Modern insanın beyninde bu durum çok fazla stres yaratıyor. Günlük yaşamımızda birçoğumuz fiziksel olarak daha az iş yapıyoruz ama aldığımız kararlarla zihinsel olarak çok yoruluyoruz. Araştırmalar modern insanın günde 35 bin karar aldığını söylüyor. Bunların 200'den fazlası sadece yemeklerle ilgili. Peki verdiğimiz kararlar beynimizde nasıl bir savaş yaratıyor ona bakalım. Bunun yorgunlukla ne alakası var, değil mi? Karar verdiğinde beyninde bir elektrik sinyali oluşuyor ve bu sinyal nöronlar arasında dolaşıyor. Yaklaşık 100 milyar nöron var ve hepsi birbirine sinyaller gönderiyor. Bunlar kararlar ve eylemlerimiz. Ama bu sinyalleri beynin farklı bölümleri arasında taşımak için glutamat adlı bir kimyasala ihtiyaç var. Glutamat sayesinde beyin iletişim kurabiliyor ve herkesin birbiriyle konuşmasını sağlıyor. Sorun da şurada. Fazla karar verince glutamat birikmeye başlıyor ve sistem tıkanıyor. Yeni araştırmalar tüm sistemin tıkanması sebebiyle karar vermenin daha da zorlaştığını ve bu durumun da bizim yorgun hissetmemize sebep olduğunu söylüyor. Beynimizi bir şehrin sokakları gibi düşünün. Ne kadar çok karar alırsak o kadar fazla çöp birikiyor. Bu yüzden fiziksel olarak yorulmamış olsak bile kendimizi çok yorgun hissediyoruz. Peki çözüm ne? Bizim halk arasında şekerleme dediğimiz öğlen uykusu. Sadece 15 dakikalık, öyle saatlerce değil. Şekerleme dediğimiz bu öğlen uykusu o biriken çöpleri temizlemeye yardımcı oluyor. Ben çalışıyorum kardeşim, öğlen vakti nasıl uyuyacağım deyip videodan çıkma sakın, sana da bir önerim var. Yapacağımız şey karar sayısını azaltmak. Hafta başında kıyafetlerini seçmek, haftalık yemek planları yapmak ya da haftalık çizelgeler tutarak beynimizdeki o yapılacaklar listesinin yükünü hafifletebiliriz. Böylece sabah uyandığında alman gereken kararları düşünmek yerine çizelgene bakıp gününü planlayabilirsin. Uykuyla ilgili iki önemli şeyden bahsedeceğim. Birincisi, kronotipini öğren. Uyku için önemli olan tek şey ne kadar süre uyuduğumuz değildir. Ne zaman uyuduğumuz da çok önemli bir kriterdir. Bizim farklı uyku tiplerimiz var. Bazılarımız kendini tarif ederken ben gece kuşuyum der. Bazılarımız ise ben erkenci kuşum ya da ben sabah insanıyım der. İşte kronotip bizim biyolojik saatimizi ve gün içindeki doğal uyku ve uyanıklık eğilimimizi ifade eder. Her ne kadar erkenci kuş ya da gece kuşu da olsak yaşam şartları bizi 9-5 mesaisine zorluyor. Eğer sen gece kuşuysan ve sabah 9'da iş yerinde olman gerekiyorsa o gün kendini yorgun hissetmen kaçınılmaz olacak. Peki çözüm ne? Kendi kronotipini öğren ve ona uygun uyku düzeni kurmaya çalış. Mesela benim bir arkadaşım vardı ve tam bir erkenci kuştu. Akşam 10.30 dediğimde gözleri kapanır, sabah 7 dediğinde alarmsız bir şekilde uyanırdı. Hafta sonları da dahil. Ve bu arkadaşım biz dışarıda plan yaptığımızda akşam 10.30'da evinde yatağında olacak şekilde planlardı kendini ve aramızdan çok erken ayrılırdı. Her ne kadar biz bu duruma sinir de olsak o kendi uyku düzenini bu şekilde kurmuştu. Şimdi sen 10.30'da gözleri kapanan bir insanı gece 2'de uyumaya zorlarsan sabah 7'de istemsizce zaten uyanacak ve o gün kendini yorgun hissetmesi kaçınılmaz. Bu örnekteki gibi kendi kronotipinize uygun uyku planlaması yapmanız gerekir. Kafein çok ilginç bir madde. Birçoğumuz kafein hakkındaki bilgilerimizin doğru olduğunu zannediyoruz. Mesela kafeinin vücutta kalma süresi 5-7 saattir. Bu yüzden öğleden sonra kahve içme yoksa gece uyuyamazsın derler. Bunu birçok kez duymuşsunuzdur. Ama işin aslı şu. Kafeinin yarı ömrü 5-7 saattir. Yani 5-7 saat sonra içtiğin kafeinin yarısı hala vücudundadır. Sonra bir 5-7 saat daha geçer. Bu sefer de o yarımın yarısı sisteminde kalır. Örneğin saat 16'da bir kahve içtin.
Akşam saat 23 olduğunda o kahvenin yarısı hala sisteminde. Sabah 5 olduğunda ise onun %25'i hala içindedir. Oysa gece o derin uykuda beyin hatıraları pekiştiriyor, yeni bağlantılar kuruyor, bilgileri işliyor, kasların onarılıyor ki sabah dinç uyanasın. Ama sisteminde hala kafein varsa bütün bu süreçler engelleniyor. Benim bu konuda yaptığım şey çok basitti. Öğleden sonra asla kafein almıyorum. Öğleden sonra her ne kadar canım bir kahve daha istese de buna müsaade etmiyorum. En azından akşam yatağıma yattığımda bedenim gerçekten dinlenebiliyor. Kural basit. 12'den sonra kahve yok. Yorgunluk hissettiğimiz bir şey olduğuna göre bunu bir duygu olarak kabul edebiliriz. Günümüz toplumunda yorgunluk hep böyle negatif bir şeymiş gibi algılanıyor. Enerji iyidir, yorgunluk kötüdür. Duygular aslında iyi ya da kötü değildir. Sadece bilgidir. Mesela korku ve kaygının beynimizin burada dikkat edilecek bir şey var demesinin bir yoludur. O zaman soru şu: yorgunluk ne işe yarar? Yorgunluk bize neyi ifade ediyor? Ne anlatmaya çalışıyor? Yorgunluğun kaynağını keşfettiğimizde ona karşı adım atabilir ve üstesinden ancak bu şekilde gelebiliriz. Mesela patronun sana bir iş verdi ve sen bu işin çok uzun süreceğini ve ağır bir iş olduğunu düşündün. O an üstüne bir yorgunluk çöktü. Çünkü beynin bu işin ne kadar sürede biteceğini hesaplayamaz. Beyin sadece işin ne kadar sürede biteceğini hissettiğimiz şekilde algılıyor ve bu genelde çok uzun süreler oluyor. Mesela şunu mutlaka yaşamışsınızdır. Bir işin çok uzun sürede biteceğini düşünürsünüz ama işin başına geçtiğinizde sandığınızdan daha kısa sürede biter. Bir örnek daha verelim. Mesela tez yazmak. Bugün tezimi yazmam gerekiyor dedin ve geçtin işin başına. Sonra bir baktın bu bir günde bitecek bir iş değil. Hatta aylarını alacak, belki bir yıl sürecek bir iş. Bu çok büyük bir iş dedin ve o an üstüne yorgunluk çöktü. Defteri, kalemi, kağıdı, her şeyi bıraktın. Beyin böyle durumlarda yüksek iş gücünü ve belirsiz başarı oranını görür ve enerjimizi boşa harcamamamız için bizi korur. Eğer Ağrı Dağı'na tırmanacaksak ve zirveyi göremeyeceksek ilk 5000 metreyi tırmanmanın bir anlamı yoktur. Çünkü zirveye ulaşmazsak tırmandın mı sorusuna cevap veremeyiz. İşte beynimiz böyle çalışır. Uzak bir hedefi görür, hadi enerjimizi boşa harcamayalım der ve yorgunluk anahtarını çalıştırır. Yorgunluk böyle durumlarda beynimizin bize sunduğu enerji tasarrufu stratejisidir. Tıpkı kaygıyı hatalardan kaçınmak, öfkeyi sınırlarımızı çizmek ve başkaları tarafından sömürülmemek için kullandığı gibi yorgunluğu da enerjimizi boşa harcamamamız için kullanır. Yorgunluğu anlamak istiyorsanız ilk olarak ben hangi senaryoda yorgun hissediyorum diye fark etmeye başlayın. Beni yoran ne? Vücudum bana ne anlatmak istiyor diye sorun. Çünkü cevabı sizde. Fiziksel olarak herhangi bir sorununuz olmayabilir. Bu sadece bir sinyal. Tüm duygular gibi yorgunluk da beden ve zihinden gelen bir sinyaldir. Fakat şurada çok uyanık olmalıyız. Şu ayrımı çok iyi yapabilmeliyiz. Bazen de beynimizin enerji israfı olarak gördüğü şey sizi hayatınızda ilerleme kaydetmenizden alıkoyabilir. Mesela patronunuz size o ağır geldiğini düşündüğünüz işi verdiğinde Buna günde 2 saat çalışırsam kendimi nasıl hissederim diye sorun. Alacağınız cevap şudur: aslında iyi hissederim. O arada zihniniz size der ki hala çok iş var. 2 saatte bitecek gibi değil. Bırak bugün yapma, boş ver. Aynı şey tez yazmak için de geçerli. Bugün bir bölüm okudum. Hala daha okumam gereken 100 bölüm var. Bu hayatta bitmez. Bırak bu işi, boş ver der. Bunların hiçbiri mantıklı şeyler değil ve sonra fark edersiniz ki beyniniz sizi gerçekten hayatta ilerleme kaydetmekten alıkoyuyor. İşte sorun da burada. Yorgunluk beyninizin tahmin ettiği iş yükü miktarına göre verdiği bir duygudur. Beyin der ki uğraşmaya gerek yok. Enerjimizi koruyalım. İşte böyle yorgunluklar yaşıyorsanız burada üretkenlik teknikleri işinize yarayabilir. Mesela büyük görevleri parçalara ayırmak gibi. Mesela 100 bölüm okumak evet çok ama günde hedefiniz bir bölümse o gün hedefinizi tamamlamış oluyorsunuz. İşte bu bir enerji israfı değil, sizi yorgunluktan kurtaran mantıklı bir hareket olur. Buradaki yorgunluk unsuru uyku eksikliği ya da uyku kalitesi gibi bir sorundan değil, dinlenememiş bir beyinden kaynaklanıyor. İstediğiniz kadar yatın uyuyun ama beyniniz asla uyumuyor. Bunun nedeni bozulmuş non-REM uykusudur. Bu uykunun derin ve onarıcı evresidir. Peki bunu ne bozar? Aşırı uyarılmışlık, beynin yüksek alarm modunda takılı kalması, anksiyete bozuklukları, travma sonrası stres bozukluğu, travma ya da kronik stres gibi durumlar yaşıyorsanız beyniniz bu yüksek alarm modunda takılı kalmış olabilir. Savaş kaç modu diye bilinir. Çokça kez duymuşsunuzdur. Sonuçta yeterince non-REM uykusuna dalamazsın ve sabah uyandığında dayak yemiş gibi hissedersin kendini. Burada da yorgunluk aslında vücutta bir şeyin sinyali olarak çıkar karşımıza. Beynin vücudun tamamen tükenmeden seni yorgunlukla uyarıyor. Beyin stres ve travma gibi bir tehdit algıladığında enerjiyi koruma moduna girebilir. Bu senin tembelliğin ya da çaba eksikliğinden değil, beyninin kendini korumaya çalışmasından kaynaklanır. Dopamin, motivasyon ve çabayı azaltır. Beynin eylem yerine güvenliği tercih eder. Artık günde 8 saat uyumuş olsan bile sabah kalktığında kendini yorgun hissediyorsan kendine sorman gereken bir soru daha var. Benim beynim yüksek alarm modunda takılı kalmış olabilir mi? Eğer az önce saydığım sorunlardan birini yaşıyorsan belki daha profesyonel bir destek alman gerekebilir. Ve uyumadan önce nefes egzersizleri yaparak ve meditasyon yaparak sinir sistemini sakinleştirerek uyuman bu süreci rahat atlatmanı sağlar. Umarım kendine uygun bir yorgunluk sebebi ve buna uygun bir çözüm bulabilmişsindir. Videoyu buraya kadar izlediysen hype'lamanı bekliyorum. Daha çok kişiye ulaşsın, onlar da faydalansın.